Merhaba sevgili öğrencim, Esra Öğretmenim kanalına hoş geldin. Bugün konumuz ondalık gösterimler ve 6. sınıf konumuz. Neymiş bu ondalık gösterimler? Gelin hep beraber bakalım. Bir sayının virgülle ayrılan tam ve kesirli kısmı oluyor değil mi? Bu şekilde yazılmasına biz ondalık gösterimler diyoruz. Toplama ve çıkarma işlemini de yapacağız ama şunu güzelce bir anlayalım şurada. Ne dersiniz? Aslında gördüğümüz şey, biraz örnek verecek olursak işte 1 tam onda 7, 2 tam, şöyle yapalım o zaman. Ne yapsak? 1 tam onda 7, 2 tam onda 6, 3 tam onda 5 gibi bu tarz virgüllü şekilde görüyoruz. Şimdi tam kısım işte 1 tam, 2 tam, 3 tam gibi oluyor. Kesirli kısımdan eğer tek haneli ise onda, iki haneli ise yüzde, 3 haneli ise mesela 375 binde diye okunuyor. Bunu biz okunuşlarda yazıyoruz. Yine bunu da nasıl gösterelim? Neden onda 5 diye okuyoruz? Çünkü onda kaç tane sıfır var? Bir tane, değil mi? Burada kaç hane var? Bir tane. 5. Sadece tek tane sayı var. O yüzden 1 0 1 0 olan yerde ne? 10. 2 tane haneli ise ne oluyor? 2 tane 0 olan hangi sayımız bizim? 100. Peki neden binde diye okunuyor? 1, 2, 3. 3 haneli. Hane dediğimiz şey ise rakamlar. Bak 3 rakamı, 7 rakamı, 5 rakamı. 3 tane var değil mi rakam? O yüzden binde de 3 tane 0 olduğundan dolayı binde diye okunuyor. Aslında bu 3 sıfırın, bu 2 sıfırın, bu da 1 sıfırın. Okunuşunu anladık mı? Okunuşunu yazmaya yer kalmadı. Eğer bu sıfırları anladıysak okunuşunu yazalım. Videoyu geri alıp yazabilirsiniz bu. 10'da kaç sıfır, yüzde kaç sıfır, binde kaç sıfır olduğu ile ilgili okunuyor ya. Şimdi ben buraya okunuşunu yazmak istiyorum. Neydi burası? Bir tam kaç tane var? Tek kaç haneli? Bir haneli 10 değil mi? Kaç haneli? 2 haneli 100 değil mi? Kaç haneli? 3 1000. Okunuşunu yazalım. Ne oluyor? Bir tam, tam kısım değil mi? Şuraya bakıyoruz. Bu da kesirli kısım. 10'da 5.
Tamam. Bu kaç? 2 tam. Kaç haneli? Evet. %75. Kaç haneli? 3. 3 tam. Kaç? 1000. Değil mi? Binde 375. Tamam. Burayı anladığımıza göre biraz toplama çıkarma mantığını da kavrayalım şuradan. Toplama çıkarmada zaten eğer şöyle yazarsak daha iyi anlaşılacak. Şimdi 2 bölü 3, 1 bölü 5 ya. Alt alta toplayalım. Ne dersiniz? Çok güzel. Şimdi 5 ile 3 bildiğiniz topluyoruz. 5, 6, 7, 8. Değil mi? Çok güzel, mükemmel. Virgülü koy alta. 2, bir daha. 3 tam 10'da 8. Tamam. Bir tane daha örnek verelim o zaman. Ne olsun? Şunu da gösterelim mesela. 2 tam 10'da 7. Okunuşu artık biliyoruz. Eğer tek haneli ise 10'da, değil mi? Şuraya da 3 tam 10'da 6 olsun. 7, 6 daha kaç yapıyor? 13 değil mi? 13'ün 3'ü yine elde var 1. Virgülümüzü indiriyoruz. Toplama işlemimizi hatırlıyoruz değil mi? Burada elde var birlerde devreye giriyor yine. Biz 10, elde var biri nerede devreye sokacağız? 3, 2 daha kaç? 5. Ama elde 1 var. 6. 6 tam 10'da 3. Anlaştık mı? Çok güzel. Yine çıkarma işlemimizi de bu şekilde yapıyoruz. 5 tam kaç? 10'da 7. Çok güzel. 2 tam 10'da 4. Mükemmel. Çok güzel. 7'den 4 çıktı. Kaç kaldı? 5'ten 2 çıktı. Kaç kaldı? 3 tam 10'da 3. Mükemmel. Yine ne yapalım mesela burada da? 7 tam 10'da 5 olsun. 3 tam 10'da 7 olsun. Böyle de yapabilirsiniz. Ama alt alta sizin için de daha kolay olacaktır. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. 5'ten 7 çıkıyor mu? 5'ten 7 çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Bizim komşumuz da yine. Burada da çıkartma işlemindeki mantık aynı. Komşumuz yanımızdaki. 7 bir onluk verdiğinde burası 15 oldu. Burada kaç kaldı? 6 kaldı. Çok güzel. 5'ten 7 çıktığında kaç kaldı? Çok güzel. Peki burada ne vardı? 6. 6'dan 3 çıkarsa ne oldu?
3 tam onda 8. Mükemmel. Evet. Şimdi çıkarma işlemimiz bu şekilde. Toplama işlemimiz bu şekilde. Okunuşları da anladık. Ondalık gösterimler neymiş? Konu olarak anladık. Peki bu bizim işimize nerede yarıyor? <laughs> Hemen yapalım. Bazı örnekler gerçek hayat diyelim. Başlığımız olsun. Birkaç tane örnek verelim daha iyi anlaşılsın. Ne olsun mesela? Marketten markete gittik, alışveriş yaptık, çikolata aldık, şey aldık, işte bir şeyler aldık, dondurma aldık. Kaç oldu? 98 TL. Değil, 98. Bir de 80 kuruş verdik değil mi? Ne oldu? Tamlı kısım, kesirli kısım. TL. İlk örneğimiz bu. Mesela 6. sınıfa geçtik. Boyumuz arttı. 1.50 değil artık. 1.68 oldu. Ama virgülü nereye koyuyoruz? İşte buraya. Tamam. Çok güzel. Mesela yine sınavdan 85 aldım ama küsuratı var. 85 tam %75. Bakın gördünüz mü virgülleri? Hepsini ama hepsini hayatımızın her yerinde görebiliyoruz. Son bir soru yapalım o zaman. Bunu da siz yapıp yorumlara yazar mısınız? Bakalım anlamış mıyız konuyu? Hatta şöyle yapalım. Bir kalem. Şunları siliyorum artık. Bir kalem 3,75. 3 tam %75 değil mi? İki haneli. TL. 2 kalem alırsam ne kadar öderim? Hadi bakalım çocuklar, siz de bunu yapar mısınız? Bu da sizin göreviniz ya da ödeviniz olabilir. Bu şekilde bu konumuz da bitmiş bulunmakta. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı tekrardan hatırlatıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.